Yukarıdaki sayı doğrusunda yedi ile ona karşılık gelen noktaların arası altı eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre A noktasına karşılık gelen sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar yedi ile onun arasındaki fark üç birimdir. Burası altı parçaya ayrıldıysa biz üçü altıya böldüğümüzde yarımı yani sıfır virgül beşi elde ederiz. Dolayısıyla buradaki her aralık sıfır virgül beş şeklinde ilerliyor. Yani yarım yarım artıyor. O zaman yediden sonraki noktaları da yazarsak yediden sonra yedi buçuk, sekiz, sekiz buçuk, dokuz, dokuz buçuk ve on şeklinde bitiyor. Şimdi A noktasının, A sayısının bulunduğu noktaya dikkat edersek bakın ardışık olarak sekiz ile dokuzun arasında ve sekize daha yakın bir konumda. Çünkü sekiz buçuk sekiz ile dokuzun tam ortasıdır. Evet, dolayısıyla bizim A sayımız sekiz ile dokuz arasında ve sekize daha yakın olacak. Öncelikle sekiz ile dokuzu yazalım. Bunlar hangi kareköklü ifadelere eşit? sekiz kere sekiz kök altmış dört, dokuz kere dokuz kök seksen birin arasında olması lazım. Şimdi altmış dört ile seksen bir arasındaki sayıları yazalım. altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz ve seksen. Şimdi arkadaşlar biz burayı sayalım kaç tane olduğunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane sayı var. Normalde bu, e, iki tane tam kare sayının yani altmış dört ile seksen bir arasında kaç tane, e, doğal sayı olduğu şu şekilde pratik olarak da bulunabilir. Tam kare sayıları çıkarıyoruz arkadaşlar. seksen birden altmış dördü. Bu aradaki fark on yedi oluyor. Bir daha çıkarıyoruz. on altı adet sayı olduğunu bulmuş olduk. Ve bu on altı tane sayıyı iki gruba ayırdığımız zaman yani sekiz bir tarafa sekiz bir tarafa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burayı arkadaşlar tam ortadan ikiye ayırdığımızda soldakilerin karekökü sekize yakınken sağ taraftakilerin karekökü de dokuza daha yakındır. E biz ne demiştik? sekize yakın olacak demiştik. Dolayısıyla A sayısı, e, buradaki sayıların karekökü olabilir. Yani kök altmış beş, kök altmış altı, kök altmış yedi ve şıklarda olan ifadelerden bakın kök altmış sekiz var gençler. Dolayısıyla cevabımız Denizli oluyor.